Az önce iftar yaptım ve şimdi bu serinin yeni bölümünü yapma zamanı geldi. Bilmeyenler için TRT Çocuk'ta seslendirme yapmış seslendirme sanatçılarının seslendirdiği karakterlere bakıyoruz. Yine çok uzun. Ve bugün yani benim bugüne kadar arasında en sevdiğim kadın seslendirmen, yani en komik bulduğum seslendirmelerini. Ve o kişi Sabanur Aksoy. Şak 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 şak. Alkışlarınızı duyar gibiyim. İlk olarak kendisi Çatlak Yumurtalardaki limonu seslendirmiştir. Dinliyoruz.
Annem duyabilir. Beni uyudu zannediyor.
Bir diğer seslendirmesine geçiyoruz. Bir diğer seslendirmesi Pırıl çizgi filmindeki Pırıl'dır. Dinliyoruz.
Neyse ki arkadaşlarım var. Onlar doğum günümü asla unutmaz.
Ama unutmuşlar demek ki. <laughs> Neyse. Bir sonrakine geçiyoruz. Ve belki de kendisinin en nefret ettiğim seslendirmesi. Biz ikimizdeki Ceren. Biz ikimizi de zaten çocukla fazla sevmezdim. Hatta en nefret ettiğim çizgi filmler arasında yani. Kukuli ve Hapşu'dan sonra en nefret ettiğim çizgi filmde. Neyse, izliyoruz. Yani dinliyoruz, izliyoruz ne ya.
Şarkıyı çok seviyorum.
Ve son seslendirmesine geçiyoruz. Ve benim en güldüğüm seslendirmesi Kukla Tiyatrosu'nda Kuka'yı seslendirmiştir. Dinliyoruz.
Bugün odamın duvarlarını boyayacağım.
Evet, son seslendirmesine geçiyoruz. Ve son seslendirmesi Max ve Maestro'daki Lamia'dır. Dinliyoruz.
Günlük bu kadar yeter. Seçmelerde yeterince yoruldunuz. Eve gidip sahne kostümünüzü düşünün. Prova yarına kalsın.
Evet. Bir sonraki video Fatih Özkul olacak. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi hoşçakalın. Bay bay.